Arkadaşlar merhaba. Bugün beş Aralık Perşembe. Hepinize iyi akşamlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar bugün BOFA tarafında MIA Teknoloji hissesinde, yani şu anda MIA Teknoloji hissesindeki alımları sizlere gösteriyorum. Özellikle Bank of America tarafında bugün netteki alımların yüzde altmış sekiz nokta beşi, yani yaklaşık yüzde altmış dokuzluk kısmı Bank of America müşterileri tarafından yapılmış arkadaşlar. Net alım altmış bir nokta dokuz milyon T L. MIA Teknoloji hissesinde BOFA tarafında bugün üç buçuk milyon lotluk işlem yapılıyor ve bir milyon üç yüz doksan dokuz bin lot net alım yapılmış. Maliyet kırk dört T L yirmi sekiz kuruş arkadaşlar. Böylelikle MIA Teknoloji hisselerinde yapılan alımların yüzde yaklaşık yüzde altmış dokuzluk kısmını tek başına yapmış oldu bu kurum arkadaşlar. İkinci en fazla alım A bir Kapital Yatırım Menkul Değerler A Ş tarafından yapıldı. on yedi milyon liralık net alım yapıldı. A bir Kapital'de de iki nokta iki milyon lot işlem yapılıyor. Nette üç yüz seksen beş bin lot alım yapılmış. Alışların maliyeti kırk dört T L otuz dört kuruş. MIA Teknoloji hissesi de bugün BIST yüze göre pozitif ayrıştı ve günü yüzde bir nokta doksan yedi yükselişle kırk dört T L kırk altı kuruş fiyattan kapattı arkadaşlar. Üçüncü en fazla nette alış yapan kurum İş Yatırım Menkul Değerler beş milyon yüz yetmiş dokuz bin T L'lik net alım yapıldı. Info Yatırım'da bir milyon beş yüz seksen yedi bin T L'lik net alım. Phillip Capital'de bir milyon iki yüz kırk beş bin T L'lik net alım. Yatırım Finansman Menkul Değerler A Ş'de de yedi yüz doksan altı bin dokuz yüz otuz altı T L'lik net alım yapıldı. Burada özellikle BOFA'nın ciddi alım yapmasından kaynaklı bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. İlk beş aracı kurum bazında da nette MIA Teknoloji'ye para girişi otuz üç nokta dokuz milyon T L olmuş arkadaşlar. MIA Teknoloji'ye ait bu bilgileri sizlere aktarmak istedim. Hepinize iyi akşamlar. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.